Merhabalar, Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Selam olsun bir öğüt bırakanlara ve yine selam olsun öğütlere kulak asanlara. Kıymetli dostlar, sizinle düşünmeyi seven, düşünüp yolunu çizen, çizmeyi seven, düşünmenin insan olmanın gereği olduğunu düşünen kimseler için bir söz paylaşmak istiyorum, okumak istiyorum. Konumuz bu hızla gidemezsin. Bu hızla gidemezsin. Yağ gibi yollar üzerinde son teknoloji ile donatılmış araçlarda bir tanesi gidiyor diyelim. Son teknolojiyle donatılmış araçlarda bile belli bir hızı geçtiğimizde cezai işlem görüyoruz. Ya da çok daha kötü bir şekilde ağır bedeller, kazalar gibi ağır bedeller ödemek zorunda kalıyoruz. Biraz düşünen kimse, aklı başında kimse belli bir hızın üstüne çıkmaz. Ceza ya da daha da kötüsü feci kazalar ile uğraşmak istemez. Uğraşmaktan aracını kullanmayı akıl ederken, yani hem kazalardan sakınıp hem cezai işlemlerden sakındığı için aracını düzgün bir şekilde kullanmayı akıl ederken, nasıl olur da sonsuz hayat, sonsuz bir hayatın başladığında bizi mahvedecek, nasıl olur da sonsuz hayat başladığında bizi mahvedecek günahlardan hızımızı kesmiyoruz. Aksine her yeni günahta biz hiç farkında bile değiliz belki ama hiç farkında olmasak da hızımızı gittikçe artırıyoruz. Dur hemşerim, dur.